Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte I Am Cat oynuyoruz. Mira, biraz Ferit'in sesini kısar mısın? Arkadaşlar ka- kardeşim Ferit izliyor. Lan, ha tamam. Ya öf. Abi bir sus ya. İlk önce babaanneme saldıracağım. Babaanne. Babaanne. Arkadaşlar babaanne artık balık olmaya hazır. Artık onu balık yapacağız. Babaanne balık oldun. Babaanne, babaanne, babaanne. Babaanne suyu niye yazıyorsun? Babaanne, babaanne saçı çıktı babaanne. Babaanne senin nasıl saçın çıkmıyor? Evet arkadaşlar, yeni balığımız artık babaanne. Babaanne balıklar, babaanne seni balıklar yem sandı Allah aşkına. Babaanne bu boyun ne? Niye? Aa. Lan oğlum şarjım bitiyor. Bekleyin arkadaşlar. Düşmanın cesareti önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Aa. <laughs> Aa, reklam çıktı. Arkadaşlar babaanne burada. Babaanne. Babaanne. Sen niye bana kızıyorsun? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Babaanne sen niye niye? Arkadaşlar babaannenin dişini çıkartma günü bugün. Bugün baba bugün babaannenin dişini çıkaracağız. Babaanne mutlu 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 yürüyormuş. Yani bir güne kadar. Babaanne! Babaanne dişin nerede? Babaanne! Babaanne dişin hala yerinde. Dolandırıldık. Babaanne bir kalk. Evet babaanne gel. Ya babaanne! Babaanne önüme reklam çık. Babaanne! Babaanne! Arkadaşlar yardım edin, adam dövüyorlar. Oğlum ne kızıyorsun? Bak şimdi ben... Aa dişi çıktı. Aha diş! Çok dişime yarıyordu. Artık bu diş benim babaanne. Artık bu diş senin değil. Ben açık kaçayım yoksa bu beni kovalayacak. Ya. Arkadaşlar babaannem geliyor benim. Babaanne ne? Babaanne niye o papalaşıyor diyorsun ya? Ben Türk'üm Türk. Bana bana İngilizce konuşma. Dişi olmayan babaanne ne yapıyorsun? Bu nasıl geliş? Kabadayı geldi.
You're getting far from me.
Babaanne artık senin dişin olmayacak biliyor musun? Dişini camdan aşağı atacağım.
Evet dışı gitti. Ben kırdım. Bu da bakıyor garibim. Babaanne ne oldu? Aşık. Arkadaşlar babaanne çiçeğe aşık oldu. Daha da böyle sevdi ama artık sevmeyecek. Arkadaşlar bu masa olmuş. Nini maşık mani mu mu. Arkadaşlar babaannenin yüzüne bir çaktım. Babaanne hala. Babaanneye artık istediğimizi yapabiliriz. Yani şimdi yüzüne kitap fırlatacağım. Babaanne! Babaanne denk gelmedi ama. Babaanne burada benim dışkılarım var. Yemek ister mi? Babaanne gel. Babaanne. Neyse ayıp ya.
Uh-huh, uh-huh, yes. I'm listening.
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Arkadaşlar babaannemle birlikte işkence çektiriyorum ben. Babaanne ben bunu elime alamıyorum. Babaanne. Ya arkadaşlar babaannenin yüzü. Arkadaşlar babaanne.
Uh-huh, yes.
Babaanne ne diyorsun Allah aşkına ya?
What is that?
Babaanne sen daha az önce telefonla konuşuyordun. Tekrar niye konuşuyorsun? <gasps> Zengin babaanne.
Oh,
<laughs> Babaanne gelme. Babaanne, babaanne bak seni bununla pa kafanda patlatırım. Babaanne. Ben hiçbir şey yapmadım. Benim hiçbir suçum yok arkadaşlar. Görüyorsunuz yüzünüzde. Ben benim hiçbir suçum yok yani. O kadar çok suçum yok ki beni suçsuz yere dövüyorlar yani. Arkadaşlar reklam çıkmıştı. Şimdi merdivenlerden çıkıyorum. Yani keşke bilgisayar... Ne oluyor ödüm pat... Ya tamam. Geç tamam, ben reklam yemek istemiyorum daha. Kitap var. Ha en sevdiğim. Gel gel.
Babaanne. Babaanne bu zarmış. Bu niye fırlatılmıyor? Robot sen niye hiç hareket etmiyorsun? Dur dur robot aşağı atla. Robot aşağı atla. Robot aşağı atla. Robot. Robot burada dünya dünya savaşı oluyor. Hadi robot. Ya robot gel buraya. Arkadaşlar yalnız bunu editleyin. Hani şöyle şöyle fırlattım ya. Editleyin ne olsaysa. Do gibi editle. Ya öf öf. Arkadaşlar düz durdu. Tekrar düz durdum. Şimdi seni babaannenin kafasında düz duracağım. Biraz sinirlendim pardon. Şimdi babaanneye fırlat. <gasps> Düz durdu. Arkadaşlar bunu kesinlikle editleyin. Değil mi? Evet. Bakın arkadaşlar robot da evet diyor. E- evet de bakayım. Hadi. Değil mi? Evet dostum. <gasps> Oğlum yine düz dur. Balık. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Yerde balık vardı. Miraç! Evet arkadaşlar sayenizde şimdi babaanneme doğru dürüst bir yemek yiyeceğiz. Yani sonunda artık yemek yedireceğiz babaannemize. Bu kadar açlıktan ölmüyor mu diye. Babaanne bir sus ya. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle şuraya bırakalım. Şimdi saf tavamız aa da, şuradaymış. Şimdi alalım. Aa! Bilemedim. Yuhu fon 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 fon. Evet bıraktık bunu. Şuradan tabak alacağız. Aa!
Yere attım tabağı ya. Ay.
Burada kedi, burada kedi. Arkadaşlar bu çok güzel bir bardak. Ha, tabak.
Hiç kırma bunu.
Tamam.
Hayır.
<laughs> Nasıl açılıyor bunlar? Babaanne özür dilerim.
Babaannenin umurunda değil.
<laughs> Babaannenin az sonra benim Naruto'm başlayacak.
Yok, Naruto izlemeyeceğiz.
İzleyeceğiz. Ya arkadaşlar bu ocak nasıl yakılıyor siz biliyor musunuz? Şuraya bıraktım.
Tava alacağım.
Ay biz hiç bilmiyorduk. Ha, tabii.
Ee, tava orada. Hemen alalım.
En son bunu babaannenin kafasına attığımı hatırlıyorum.
Ne?
Ya.
Bak burası şuraya açılıyor.
Ana.
Az sonra babaannem. Ya öf, reklam çıkıyor ya. Arkadaşlar reklam çıkmıyormuş. Neden ben de bilmiyorum.
Aa.
Arkadaşlar reklam çıkıyor. Hadi bay bay. Bir dakika. Reklam çıkacak. Bakın şurada şurada reklam şeyi var. Arkadaşlar e, reklam alarm verdi. Reklam çıkmıyor nedense. Ben de bunu buraya koyuyorum. Nasıl açılıyor ya bu? Arkadaşlar bunu bilen var mı? Başlarım böyle işe. Babaanne! Babaanne yine mi benden izinsiz kedi videoları izliyorsun? Ben sana,
Hi, Buddy.
ben sana dememiş miydim? Benden izinsiz kedi videoları izleme diye. Baba. <laughs> Babaanne! <laughs> Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Bay.